Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte ikinci temamıza başlıyoruz. İkinci öğrenme alanına başlıyoruz. İkinci öğrenme alanımızın genel konusu sağlıklı büyümek ve gelişmek. Yani sağlığımız ve güvenliğimiz. Şimdi e, öncelikle okuma parçamızı okuyacağız. Sonra sorularımızı hep birlikte cevaplamaya çalışacağız. Başlıyoruz. Esmanur dişlerini hiç fırçalamazdı. Çok ayıp. Olmaz, çok ayıp. Bir gece diş ağrısıyla uyandı. Sabah dişçiye gitmeye karar verdiler mecburen. Diş ağrısı çok kötü bir ağrıdır. Allah korusun. Daha önce diş doktoruna gitmediği için biraz tedirgindi. Diş doktoru Esmanur'a dişin çürüdüğü için çekmeliyiz. Yoksa ağzın koku yapar ve ağrı devam eder dedi. Ama şimdi Esmanur küçük ama herhalde bu şey dişleri çıktı galiba. Esmanur'un dişini uyuşturarak hiç hissettirmeden çekti. Esmanur bu yaşadıklarından sonra sağlıklı büyümek için dişlerini günde iki kez fırçalamaya karar verdi. Evet, hepimiz insanız çocuklar. Maalesef bir şeyleri deneyimlemeden galiba dinlemiyoruz. Evladım soğuk, yani e, hava soğuk, dikkat et bak kendine lütfen. Yani tamam hani e, soğuk da lazım ama yani bu kadar da yapma bak, hani terliyorsun, şey yapıyorsun, yani üşütüyorsun sonra. Sonra hasta oluyoruz. Aa, keşke annemi dinleseydim veya babam, kim söylüyorsa artık, baba ya da anne. Bizler de öyleydik galiba, hatırlamıyorum artık. Ben çocukluğumu çok hatırlamıyorum ama e, yani ya da hani evladım işte zamanında yap ödevlerini bak, birikirse birikirse yani çünkü ödev bunlar, hani hafta sonu ödev diyelim ki ya da hani e, şu zaman yaparım, bu zaman yaparım, sonra bir iki ödevler veya mesela işte efendim okuldan geldik, birazcık dinlendik, işte yemek yedik, neyse oyunumuzu oynadık, neyse dışarı çıktık, bisiklet bindik. Belli bir şeyden sonra e, ödevi yap artık yani. Ya, ya şu zaman yapacağım, bu zaman yapacağım, bir bakmışsın akşam olmuş, hadi bakalım. Yani o yüzden e, kötü deneyimlemeden galiba büyüklerimizi çok dinlemiyoruz. Neden öyle bilmiyorum. Yani bence birisi bir şey, ben bu yaştayım mesela, birisi var ama bak şöyle bir şey de var. Birisi bana bir eleştiride bulunuyor veya bir tavsiyede bulunuyorsa, bu tavsiye bana uyuyorsa yapıyorum. Yani mesela şimdi herkesin tavsiyesi benim hayatıma uymayabilir. Yani benim görüşüme uymayabilir, şeyime uymayabilir. O yüzden eğer bir tavsiye veriliyor bana, o da sağlıklıysa ben yapıyorum zaten. Önemli değil. Hani bakın bazı şeyler bu duygusal şeylerle alakalı bir durumsa bu yani hani geçerli. Zaten hani sağlıkla alakalı şuysa buysa uymaya çalışıyoruz yani. O tamam. Onda sıkıntı yok. Evet, şimdi ne yapalım? Sorulara bakalım.
Sizce Esma Nur sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili gerekenleri yapıyor mu? Yapmıyor. Yapmıyor. Dişlerine hiç bakmamış, çürümüş, yazık. O dişin ne günahı vardı? Ayıp yani. O dişle sen yemek yemek yiyeceksin. Konuş, e, yani çenen güzel duracak, güzel konuşacaksın. Dişleri olmayan insanlara bakın. Kelimeler güzel çıkmıyor. Dişler sadece yemek yemeye yaramıyor yani. Konuşmak, bakın dişleri olmayan, azalan dişler kötü konuşurlar. Ya daha doğrusu kötü konuşurlar derken yanlış ifade ettik ama hani kelimeleri net çıkartamazlar. O yüzden dikkat yani. Peki neden yapmıyor? Bence neden yapmıyor var mı mesela sebepleri? Yani dişlerini fırçalamıyor mesela ama neden yapmıyor? Mesela bunun sebebi yok galiba değil mi? Mesela neden olabilir? Yani bir insan e, sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili gerekenleri yapıyor mu? Yapmıyor. Neden yapmıyor yani? Neden yapmayabilir? Bunun gerekli olmadığını düşünüyor kendince demek ki. Ama ne diye fırçalayacağım ya işte diş falan. Belki öyle düşündü, bilmiyoruz. Esma Nur'un sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili hangi alışkanlık kazanması gerekiyor? Sağlığına dikkat etmesi lazım. Öncelikle sağlık aslında ağızda başlar. Bence. Çünkü yani e, bizi besleyen şeyler ne? Gıda. Gıdalar nereden alıyoruz? Ağızdan. Ağzımızın sağlığına dikkat etmemiz gerekiyor ki aldığımız gıdalar e, bize şey yapsın yani hani e, sağlıklı bir şekilde gelsin. Tabii ki gıdaları da sağlıklı bir şekilde almak lazım. O ayrı bir olay ama büyüme ve gelişme ile ilgili ağız sağlığımıza oldukça dikkat edeceğiz. Çünkü mesela dişlerin sağlığı aslında farklı organları da etkiliyor yani. Bunu yapması gerekiyor. Günlük dişlerini fırçalamalı, sağlığına dikkat etmeli, yeterli miktarda uyumalı, yeterli miktarda besin almalı, yeterli miktarda hareket etmeli. Hareketsiz de kötü. Hareketsizlik de çok kötü. Yoksa dokuz yaşında doksan ya da sekiz yaşında ya da altı yaşında yedi ya da sizler kaç yaşında oluyor? Yani yedi sekiz yaşlarında yetmiş seksen yaşında dede gibi hissedebiliriz yani çünkü e, şey yapmazsak, hareket etmezsek hantallaşırız yani hareket etmek istemeyiz, alışırız. Bir vücudumuz e, tembelleşir. Tamam mı? Bunları yapmalıyız. Dişlerimizi neden fırçalamalıyız? Çünkü diş, yemek yedikten sonra ağzımızda yemek artıkları kalabilir. Tabii ki dişlerimizi işte yıkayacağız, çalkalayacağız ağzımızı ama aralarında kalabilir dişlerimizin. O yüzden dişlerimizi o kalan artıklar zamanla orada e, çürüyüp vesaire şey yapıp hani dişlerimizi çürütmemesi için, mikropların e, üremesine neden olmaması için fırçalamalıyız. O yüzden arkadaşlar hep birlikte günde en az iki defa sabah ve akşam veya işte artık en uygun vakitlerde iki defa fırçalamalıyız. Buna özen gösterelim, olur mu çocuklar? Yoksa dişlerimiz çocuk yaşta e, ne olur? Çürür. Evet.
Evet, bu ikinci kısımdaki ilk e, konumuzdu. Bir sonraki konuda ne yapıyoruz? Sağlıklı büyümek ve gelişmek için neler yapmalıyız? Hep birlikte daha ayrıntılı incelemeye devam, devam edeceğiz. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.